Evet kıymetli tesbih sevdalısı dostlar. Serinin son videosu diyelim. Şimdi tesbihimiz bitti. Şöyle nasıl yapıyorlardı? Şöyle mi yapıyorlardı? Böyle bir şeyler gösteriyorlardı da. Biz şöyle yapacağız. Şimdi delik uçları, havşalı. Ondan sonra ne yapıyorlardı? Şöyle mi? Çift ipte şöyle bir imame fren bütünlemesi, tek imameymiş gibi. Şöyle çift deliği de görün. Ondan sonra sikkemiz, şöyle de hitamemiz. Şöyle imameyle yan yana koyduğumuzda, gerçi Utku videosunda şey yapar da, bütünlüğü arz etmesi. Şöyle dokuz on iki fıçı model dostlar. Şuradan şöyle yaptık mı şu. Utku'da satışta olacak. Hani diyorum ya, ölçü işte çok mu önemli? Şimdi bunu çekerken o ölçüyü anlayamazsınız. Dolayısıyla o kadar dehşet paralar verip aynı bu keyfi <laughs> alacağınız tesbihler isimden kaynaklı vermeyin dostlar. Hani malzeme e, çok kıymetlidir. Atıyorum mercandır. E, ne bileyim daha kıymetli malzemelerdir, oltudur. Onları çalışan e, belli başlı ustalar vardır. Torna işçiliği yapan ve o belli başlı ustalar da e, sayılıdır. O malzemeyi çalışabilecek. Ona parasını hak ediyordur. Kıyın, verin ama plastik bizim dediğimiz gibi <laughs> naylon grupta olsun, e, ne bileyim kuka'da olsun, doğal grupta yine belli başlı ustaları tenzih edip E, ki e, doğal grupta hakikaten e, Türkiye'de herkesin parmakla göstereceği, tek diyebileceği ustamızın fiyatları bile e, bazı e, ustalarımızdan çok daha uygun. E, ya da neredeyse kafa kafaya, o kafa kafaya e, olanlardan almaktansa işte o e, Türkiye'de herkesin parmakla tek işaret edeceği e, doğal grupta çalışan e, ustamdan tespih almak daha mantıklı. Yoksa dediğim gibi plastik grup birebir ölçü de yapsam, ondan sonra ne bileyim daha şetrefelli bir imame de yapsam, günün sonunda çekerken şu an imameyi kim görüyor? Kimse görmüyor. Çektiğiniz bu. Burası keyif veriyorsa caminin önünden alacağınız elli liralık tesbih de aynı işi görecek. Ha, malzeme işte kaliteli olsun diyorsak ona göre malzemeye para ödeyin. Yoksa hepsi e, aynı. Ha, buyurun. Tesbih çekiyorsunuz. İmame daha yeni çıktı. Ki genelde daha tok e, imameler e, kullanıyordum bir dönem biliyorsunuz. Ondan sonra işte e, tesbihte imame biraz daha uzun uzun olsun diye şey dediler de o büyük olasılıkla tekrardan benim eski style'a döneceğim yani. Tok imame, imame ile işimiz yok. Ama bu işte Utku kardeşim olduğu için e, o bu imamemi seviyor. Bu tesbihlerde ona özel yapıldığından. Şöyle buyurun. Atıyorum üç yüz liralık malzeme. Şimdi dört dörtlük ölçü, biraz da şatafatlı imame yaptım diye ne isteyeyim? yedi bin lira işçilik mi yazayım bir de? Demek istediğim konu o. O yüzden vicdan terazisinde bir tartmak gerekir dostlar. Evet, bu arada bu arkadaş dokuz on iki e, mizanında yaklaşık. Yani dokuzları kesin de on iki, gerçi on ikileri de kesin de işte on iki yirmi, on iki otuz, on iki on beş o aralıklarda dolaşan habbelerle fıçı kesimimiz ilk tesbih. Tamam, daha altı tane daha gelecek inşallah bir aksilik olmazsa. E, hepsi toptan Utku kardeşime gidecek. H S tesbih üzerinden de satışta olacak. Bir de şöyle kamerayı çevireyim. Şöyle görün malzemeyi.
Buyurun dostlar. Gönüller bir olsun. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.